Koyu bir Galatasaray taraftarı olan, tutkusunu yaptığı editlerle gösteren, sosyal medyada profil fotoğrafını Mauro Icardi yapan 17 yaşındaki Muhammed Emin Özkan, 6 Şubat'taki Kahramanmaraş merkezli depremde hayatını kaybetmişti. Galatasaray'a transferi konuşulan Zaniolo için Muhammed Emin, "Erden abi ne yaptın sen" tweet'i atıp dört gözle bekliyordu İtalyan yıldızı. Deprem döneminde Zaniolo sessiz sedasız Galatasaray formasını giymişti. Şüphesiz en ağır forması bu olacaktı. 17 yaşındaki Muhammed Emin Özkan için 17 numaralı formayı kulüp ona adadı. Tribünler onu Muhammed Emin Zaniolo olarak bağrına bastı. Çok sevdiği Galatasaray'ı son şampiyonluğu Muhammed'e armağan etti ve şimdi Zaniolo'nun veda vakti. Muhammed'in babasının Zaniolo'ya yazdığı cümleler ise futbolcunun bıraktığı izin nasıl baki olduğunu gösteriyor. Seni oynarken gördüğümde oğlumu görüyor gibiydim. Çok mutlu oluyordum. Yolun açık olsun.